Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light this shit up.
Hepinize yepyeni bir PUBG Mobile videosundan merhaba arkadaşlar. Nasıl?
Hoş geldiniz.
Umarım iyisinizdir. Beni sorarsanız sağ olun, ben de iyiyim. Dostlarım, yeni gelecek mod Şubat ayının 5'inde bizlerle olacak. Evet arkadaşlar, bu modu kimler özledi? Yorumlara yazmayı unutmayalım. ALAADİN modunu detaylı incelediğimiz zaman gerçekten oyunu bırakan oyuncuları geri getirecek bir mod olduğunu söyleyebiliriz. Ben de merakla bekliyorum sizler gibi. Arkadaşlar, ALEV M416 biliyorsunuz ki yeni nihai gelmedi. Neden gelmediğini sorarsanız bence bir sonraki nihaiye gelecek. Herkesin beklediği o silah ve göstermiş olduğu YouTuber'ların silah neden gelmedi? Açıkçası ben de düşünüyorum. Onun yerine daha farklı bir silahlar geldi yeni nihaide. UMP gibi, ama dediğim gibi gelme ihtimali yüksek, diğer nihaiye hazırlıyor olabilirler o silahı. Bunu da buradan sizlere söylemiş olayım. Netleyip koyalım. Arkadaşlar, oyuna yeni güncellemede yeni sniper geliyor. Görselde görmüş olduğunuz üzere. Evet, yeni güncellemeyi sabırsızlıkla bekliyoruz. 4.2 çünkü çok beğenemedik bildiğiniz üzere. 4.3'te daha iyi şeyler olacağına ben inanıyorum şahsen. Evet, yeni güncellemelerden haberdar olmak istiyorsan tabii ki zili açıp bu güzel yorumunu eksik etme. Yepyeni bir PUBG Mobile videosunda görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.
Showtime.
Daha hızlı iniyor.
Aynen. Paraşütünü de hızlı açıyor abi. Direkt çöküyor.
Şu eve gir hemen.
Watch out.
Adam geldiği zaman evden çıkma. Tamam mı? Sadece o yeterli. Ben de silah bulayım hemen. Çünkü senin olduğun eve ben hemen desteğe gelirim.
Tamam.
Yani
Geldi adam.
geldi mi? Dur bir dakika. Ben silah alıp geliyorum.
Vurayım mı sana abi?
Tamam geldim, dur. Geldim bir dakika.
Vurayım mı?
Yok, geldim geldim.
Arbalet var adam vurur.
Aldım.
İki kişi bir kişi daha var abi vurursun.
Ne yapıyor lan bu? Alo.
Adam yok bulmuş. Ben buldum ya.
Nerede?
Adam var.
Evet, evde gel. Üstte mi?
Hı, tamam abi.
Sen bunu bir dakika.
Awesome.
Pek zannetmiyorum ama. Neyse. Ya gel bizim o şeye gidelim ya seninle. Öldüğümüz yere. O kim ki ya gelip de bizden kutularımızı çalıyor. Bin ya şu arabaya.
Watch out.
Tamam sen arabayla devam et.
Ben gidiyorum abi yavaş yavaş.
Oraya doğru git. Fury var ama orada ha, bilgin olsun.
Bekliyorum seni.
Fury diye biri vardı. Arkamızda var.
Arka var, alan var.
Tamam bir dakika arkamızda var. Dur arkaya ben gidiyorum tamam. İki kişiler. Sen arkamda kal. Bekle. Ben bir göreyim onu. Hangardalar. Bir tanesi bot da o diğeri gerçek. Onu çekti bak.
Dışarıda.
Aldım onu. Tamam bak bu gerçek. O diğeri bottu. Gel bir bakalım ne varmış. Çok da bir şey yok. Şunu alayım. Şunu da böyle alayım. Scar mermisi var mı sende? 556.
Yok abi bende. <clears throat>
Tamam buldum. Benzin de alayım.
Gel burada M4 var abi.
I got supplies.
M4 kullan.
Scar oynayayım ya. M4'ün hasarı düşük ya. Düşürmüyor adamı. Ondan dolayı.
İyi tamam.
Bir arabaya binelim gidelim biz.
İki seviye kaskım var mı? <clears throat>
Kaskım 2 seviye.
Kaskım var mı?
3 mü var orada?
İki seviye var abi.
Yok yok. Teşekkürler. Gel bak sen.
Birse alacaktım, tamam abi geliyorum.
Şu MyTB'yi göz atalım. Önümde adam var. Bot bu da ya. Bu da bot. Tamam aldım.
Helal.
Botlardan bıktım ya. Çok bot çıkıyor. Önümüz dolu.
Çok değişik nickname bu arada.
Öndeki ev dolu. Sağdan gel benimle. Evet ev dolu şu an. Girdim. Evdeyim. Kapı açık. Hadi gir. Önümüzdeki ev mi dolu acaba? Bunun hiç sesi yok.
Hiç ses yok abi ya.
Önümüzden bir savaş var ama önümüzde.
Hovercraft gelmiş zaten buraya. Hovercraft var burada da. Boş içi.
Önümüzde bir savaş dönüyor. Tamam. Ne kastı be? Görüyor musun?
Aynen. Arabayla geçiyorlar belki. Yakından.
Bizim olduğumuz evler temiz. Şunlar dolu bence.
Watch out.
Evet.
Bir de şu dolu.
Watch out.
Hovercraft'ta gelmişler, oraya gitmişler.
Şu dolu. Kafa mı atalım?
Kafa atalım bence.
Sana bağlıyım abi.
Gel gel kafa atalım. Daha düzgün bir yere geçelim. Oradan onlara sprey atalım. O daha mantıklı olur.
Ben Hovercraft'la geliyorum abi.
Tamam gel. Ben sağdan devam ediyorum.
Hangi eve, sağ mı sol mu?
Şu an şu önümüzdekinde sıkıntı yaşarız. Sağdakine gel. Sağa doğru devam ediyorum ben. Var mı kimse? Bakalım var. Gibi.
Verdi ses. Üç katlı mavide galiba adamlar.
O şu evde mi?
Watch out!
Yoksa şurada mı?
Marked a location.
Daha ilerisinde ama burada da var abi.
Tamam bekle sen. Sadece göstersin kendini.
Hatta yolda var. Yolda var bir tane adam.
Bekle bekle bekle.
Çatışıyorlar şu an.
Tamam bekle, adamlar belki
Aa baydı, baydı mı?
pusuyordur, belki belli olmaz o iş.
Aa vurdu, vurdu abi.
Nerede? Ben geldim. Araba geldi.
Araba geldi.
Kaçıyor mu? Aldım onu.
Vur abi sen ona.
Awesome.
Kaçamadı.
Helalsin. Abi havada gidiyor.
Gel bakayım, bir kişi gördüm orada.
Marked a location.
Şurada falan adam.
Evet evet onu gördüm, gel gel. Kelebek almış. Gördüm onu. İndirdim. Takım arkadaşı olabilir, dikkat et.
Evet.
Eve kaçtı.
Arka geldi.
Nerede?
Çatıda abi 3 katlı.
Watch out!
Ben safe'im.
Tamam bekle. Sen bomba attım oraya.
Neydi varsa sana atabilir abi. Böyle kötü gitti.
Bomba deniyor bana.
Çatıda abi şu an. O
Marked a location.
kapının üstündeki yerde. Aa canaz kelebek oldu abi.
Canı az şu an ya.
Bana oynuyor.
Sen oraya geliyor. Çekti seni.
Çekti beni. Hayır bir ileride.
Hadi mermi bitti. Oğlum mermi bitti lan. Adamın şansına bak ya. Adamın şansına bakar mısın? Mermi bitti. Nerede o?
Aynı yerde muhtemelen.
Özellikle sana oynadı. Niye?
Kill çekmeye.